Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
bir milyonluk soruyu görmemize dakikalar kaldı. Sonunda finale geldik.
Yani sona geldik. Çoğu gitti, azı kaldı. Bir milyon. Bana bu soru soruluyor. Kendi rekorlarımızı patlatacağız inşallah.
Sevgili seyirciler, bir milyonluk sorumuz geliyor. Fransa'nın en uzun kara sınırı hangi ülkeyledir? A. Arjantin, B. Kolombiya, C. Brezilya, D. Almanya.
Öyle bir soru soruyorsun ki böyle bir şey söz konusu değil. İnşallah zafer aklın Brezilya son kararı.